Allahümme gfir lena vel mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un karibun mucibud da'vat. Allah'ım bizi ölü ve diri, kadın ve erkek bütün mümin ve Müslümanları bağışla ya Rabbi. Muhakkak ki sen dualarımızı işiten ve dualarımıza icabet edensin.
Zahit bize tan eyleme, hay hay hak ismi
Hasan mı? Tolga. Saltuk. Ay kardeşim benim.
Hey can, hak ismi okur dili.
Ay yiğit.
Hey, hey dost, sakın efsane
Onu anası bana emanet <laughs> etmişti. Bak emanete. Bak. Şimdi o kadın bana hesap sormaz mı ha? Ahiretlik sizsiz. Sizi birbirinize emanet ettim. Siz artık kardeşsiniz demişti. Şimdi demez mi bana? Ha satılmış. Ben yiğidime kınalı kuzuma da doyamadan onu kara toprağa nasıl koydun diye bana hesap sormaz mı ha? Ha bu kahrolası bağırma vura vura. Benden o kadın hesap sormaz mı?
Etme la koca oğlan. Etme. Bak hele. Oğlum koy verme la kendini. Beni de heder edeceksin. Oğlum. Gardaşımız şehit oldu lan. Yakışır mı bize böyle dövüne dövüne ağlamak? Etme.
Ben daha onun ilk geldiği günü bilirim. Daha toy bir şeydi, küçücük hoplar zıplardı. Bali Bey'ime ondan bir şey olmaz derdik. Alma bunu, bundan akıncı olmaz derdik onu korumak için. Ama bak, Bak gördün değil mi yiğidimi? Hiçbirimizin yapamadığını yapıp orduya sancaktar oldu. Bak, bak surlara bayrakları nasıl dikti benim yiğidim, gördün değil mi? Aslanım benim, yiğidim benim. Tuttu abisine verdiği sözünü, kahramanım. Satılmış şimdi sorarım sana ula, de bana. İnsan koskoca yüreğine sığdıramadığı kardeşini kendi elleriyle imdi bu mezara nasıl koyacak ha? Ha?
Hay hay aşık isen canıma minnet ey canım.
Çok sürmez yiğidim. Artık yeter, ben de geleceğim yanına. Cennette seninle şakalaşıyor. Cennette seninle eğleşiyor, değil mi? Yiğidim benim, sen zaten bağ dokunmadan, bağ takılmadan edemez. Aslan kardeşim benim. Ha? Ha?
Hasan, Ulubatlı Hasan. Kılıç talimi yoktur. Akıncı olmak diler. Olamazsın dedim, ısrar etti.
Olurum beyim. Bakmayın acemiliğime. At sürerim, ok atar, keçeye kılıç çalarım. Bunların hepsini ben de yaparım. Ben de akıncı olurum.
Hasan bence akıncı olmayı hak etmiştir derim.
Yesin hele.
İyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim.
Baban da görseydi bugünleri de gururlansaydı seninle. Sen ki koca Bali Bey'e yoldaş olmuşsun.
Aslandan yürekli, kurttan hünerli evlat yetiştirmişsin ana.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.